Matbaadan madenciliğe, gıdadan enerjiye, turizmden medyaya kadar uzanan, arkasında yaklaşık yetmiş yıllık bir mazi, harcındaysa insani değerler olan köklü bir kuruluş. Koza-İpek Holding. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Ali İpek tarafından temelleri atılan firma her yıl büyüyerek sabırla ve şükürle bugünlere geldi. Koza markasıyla davetiye piyasasında büyük rağbet gördü. seksenlerin ortasında kurduğu entegre fabrikayla da alanında bir numara oldu. Risk almayı, risk alarak ilerlemeyi kendine şiar edindi. Attığı cesur adımlar iki binlerde Koza-İpek Holding'i zirveye yükseltti ve en çok vergi veren sanayi kuruluşlarından biri haline getirdi. Adana'da başlayan macera multimilyarlık bir dev haline geldi.
Bu grupta yaklaşık beş bin kişi civarında görev yapan arkadaşımız var. En son iki bin on iki yılı itibariyle en çok vergi veren üçüncü özel sektördük ve şirketimiz gittikçe de büyüyor. Tabii bizim şirketimizin son on yıl içerisinde önemli bir büyümesi oldu. Bu büyüme tabii çalışma üslubumuzdan kaynaklanıyor. Birincisi, biz risk alarak çalışmayı seven bir grubuz. Rahmetli babamdan beri böyle geldi. Halen devam ediyor. Eğer elimizden gelen her şeyi yapıyorsak, bütün sebep yerine getiriyorsak, neticesi Allah'tan deyip o işe o şekilde giriyoruz.
Çünkü ben inancım, inançlarımızdan da kaynaklanan kazandığım parayı öbür tarafa götüremeyeceğine inanan birisiyim. Götürecek halimiz yok. Onları mutlaka bu ülkede kazandık. Bu ülkenin insanıyla paylaşmak mecburiyetimiz var. Biz hani dediğim gibi benim rahmetli babam sanayiciydi Tarık. Ee, bu vefat ettiğinde burası dahil. Bu genel müdürümüz bizim ondan kalmadır. İki fabrika bıraktı ve yirmi beş ülke ihracat yapıyordu. İyi bir sanayiciydi. Çok iyi yaşardı ve makinenin altı aynı bildiği takım elbisesiyle makine altına girer orada çalışırdı. Öyle biriydi. Kendisini gelen hiç boş bırakmaz ve ben şunu biliyorum. E, paltosunu çıkarıp ihtiyacı var diye olan tanımadığı insana verdiğini biliyorum. Öyle birisiydi. Bize verdiği nasihatler de var. Bir tanesi devletle iş yapma, devletle çalışma, devlet bankasıyla mutlaka çalışma gibi. Bunları biz riayet ettik. Çalışıyoruz, Allah'a şükür olsun kazanıyoruz ve bu ülkenin insanı bunu paylaşacağız.
bin dokuz yüz kırklı yılların ortasıydı. Maraş'tan iş bulmak için Adana'ya gelen on iki yaşındaki bir çocuk, geleceğe uzanan hayallerin kahramanı olacaktı. Bir matbaa atölyesinde iş bulan bu çocuğun adı Ali İpek'ti. Takılan Cin Ali lakabı ileriki yıllarda ona farklı bir ufuk açacaktı.
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni.
yirmi yaşında Adana'da açtığı matbaa kısa sürede ona hatırı sayılır miktarda para kazandırdı. Ankara'da bir dükkan kiraladı ve düğün davetiyeleri basmaya devam etti. Koza davetiyeleri böyle doğdu ve kısa sürede bir marka haline geldi. Öyle ki çıraklık yıllarında Ali İpek'e takılan Cin Ali lakabı ete kemiğe bürünüp dergi oldu. Orta yaş kuşağı çok iyi hatırlayacaktır. İlkokul birinci sınıflar için başucu okuma kitabıydı Cin Ali.
Yıl oldu aylar bana.
Tek pedallı matbaa makinesiyle yola çıkan Ali İpek'in kurduğu şirket, davetiye ve tebrik kartı piyasasının en büyüğüydü artık. Yurt dışına da iş yapan holdingle Ali İpek, milyarlarca dolarlık bir sanayi devinin temelini atıyordu. Koza Davetiye'nin dünyaya açıldığı yıllarda Ali İpek'in büyük oğlu Akın İpek, yurt dışında eğitimini tamamlayarak yurda döndü ve babasına yardım etmeye başladı. bin dokuz yüz doksan yedide vefat eden Ali İpek'in ardından işlerin başına geçerek farklı bakış açısıyla şirkete ivme kazandırdı. bin dokuz yüz altmış üç doğumlu Akın İpek, çocukluğundan beri aile işlerine meraklıydı. Babasını iyi gözlemledi ve çok şey öğrendi. İngiltere'de ekonomi, Hacettepe Üniversitesi'nde işletme eğitimi aldı. Babasından öğrendiği gibi riske girmeden işleri büyütemezdi ve çok iyi biliyordu ki bu işin harcında insan vardı.
Biz bugüne kadar, yani diğer sektörlerimiz de dahil, yapmış olduğumuz bütün işlerin hepsini uluslararası standartları hedefleyerek yaptık. Yani biz burada bir an önce yapalım, bir an önce bunu paraya çevirelim, bir an önce karımızı artıralım. Hiçbir zaman böyle bir düşüncemiz olmadı. Biz yapmış olduğumuz bir kere işleri sosyal sorumluluğu ön planda tutarak yapıyoruz. Biz gücümüzü işimizi doğru yapmaktan alıyoruz, düzgün çalışmaktan alıyoruz, doğruyu söylemekten alıyoruz. Bunun dışında güç aldığımız hiçbir kaynak yok. Bakın biz bugüne kadar hiçbir imtiyaz kullanmadık devletten.
iki binlerin başında önce İpek Matbaacılık, ardından Koza Davetiye halka arz edildi. Bir süredir madencilikle ilgili araştırmalar yapan Akın İpek, halka arzın ardından iki bin üçte Tokat Turhal'da Antimoan Maden İşletmesi'ne ortak oldu. Koza-İpek Holding hedefini belirlemişti artık. Büyük çıkışını iki bin beş yılında Bergama Ovacık'taki altın madenini kırk dört buçuk milyon dolara Amerikan şirketi Newmont Mining'den satın alarak yaptı. O yıla kadar yerel halkla düzgün iletişim kuramayan Amerikan şirketinin ardından Koza Madencilik derdini iyi anlattı, çevreye hassas, insan odaklı çalışacağını ilan etti. Bu bakış açısı şirketin Ovacık'ta önünü açtı ve artan üretimle birlikte halkla beraber grup da kazanmaya başladı.
Sosyal sorumluluğu ön planda tutan Koza Grubu, bölge insanını kalkındırmak adına Bergama Kozak Yaylası'nda kapalı durumdaki büyük bir çiftliği satın aldı. Burada süt ve peynir üreterek yöre ekonomisine mühim bir katkı sundu. Holding hızla büyüyordu. Ardından diğer maden işletmelerini de birer birer açmaya başladı. Koza Altın bu anlamda Türkiye'nin tamamı yerli ilk ve tek maden şirketi oldu. Eskişehir Kaymaz, Kayseri Himmetdede ve Gümüşhane Mastra maden işletmeleri kısa sürede Türk madenciliğinin önünü açtı. Ancak bilinenin aksine madencilik öyle kolay bir iş değildi.
Madencilik nihayet itibariyle balıkçılık gibi. Yani çıkıp nasip deyip aramaya başlıyorsunuz. Yıllarca arıyorsunuz. Bu aramanın neticesinde eğer bir şey ortaya çıkıyorsa bu hemen işletmeye dönecek demek değildir. O çıkacak şeyin fizibilitesini yapıyorsunuz, miktarını belirliyorsunuz. Hala para harcamaya devam ediyorsunuz. Ve sadece bizim mesela madenlerimizden bugün izni verilmeyen madenden bahsedeyim. iki bin beş yılında almışız, başlamışız aramaya. Yaklaşık yedi yıl boyunca aramaları, fizibiliteleri, ÇED raporları sürmüş. Ve biz bu ÇED raporları sonucunda işletmenin çevreye, insan sağlığına olacak bütün etkilerini hesaplanmış ve bize bunlarla alakalı herhangi bir olumsuzluk olmayacağının belgesi verilmiş, ÇED olumlu raporu verilmiş ve biz ondan sonra yatırıma başlamışız. Bakın ben ilk gittiğimde madene, Ovacık'a dedim ki, bütün çevre köylerimizle dolaştım. Bu köylü muhtarlarımızla da konuştum, sohbet ettim. Dedim ki burada eğer çevreye en ufak bir risk olacak bir şey varsa ben burayı o gün kapatırım. Hala aynı şeyi söylüyorum. Varsa en ufak bir çevre sorunu ben orayı kapatırım. Ya ben nihayet itibariyle bugüne kadar hayatımda üzerime bir şey sıçramasın diye dikkatle yaşamış bir insanım. Siz ne derseniz, ne soru sorarsanız sorun benim buna cevabım var. Ve rahat uyuyorum. Neden? Hayatımı doğru yaşamışım, yasalara uymuşum ve sizin soracağınız her soruya benim cevabım var. Bütün mesele burada. Doğru işler yaptım mı, doğru yaşadım mı? Hala söylediklerim doğru mu? İşte bundan dolayı biz şu anda çok rahatız.
Şimdi burada beni üzen şey şu, yapılan haksızlık. Yani burada tabii ki işletmelere kolay izin verilmeyebilir. Tabii ki denetlenmesi en üst, en üst seviyede tutup denetlenebilir. Bunların hiçbirisine itirazımız yok. Ama bütün bunlara rağmen, yasalara rağmen hiçbir imtiyaz kullanmamış, kendi imkanları aramış, bulamadığımız yer, yer de var bir sürü. Bakın üç yüz tane sondaj yapıyoruz. Sadece bir tanesinden bir şey kesme imkanımız oluyor. Bulamadığımız yerde elimizi yıkıp çıkıyoruz. Nasip değilmiş deyip bölgeyi terk ediyoruz. Böyle çalışan bir işletmenin önünün kesilmesinin Allah aşkına kime ne faydası var, neden kesilir? Tokat Turhal'da yıllardan beri, ben yaklaşık yirmi yıldan beri orası faaliyettedir. Yıllarca zarar etti orası. Ben oradaki insanlar yani işsiz kalmasınlar diye kendileri de orada şahittir. Orayı kapatmadım. Tamamen ticari maksatla kurulan bir şirket olsa orayı bugüne kadar belki on defa kapatırdı. Kapatmadım. Diyorum ki bugün metal fiyatları düşük, yarın artar. Bugün orada insanlar çalışıyor, büyük bir grubuz. Rahmetli boş durma, boşa çalış gibi bir şeyi vardı. Bu çalışsın, mutlaka kendisi telafi edecek mi? Nitekim ediyor, eder. Yıllarca zarar etti, kar ettiği zaman oldu. Kar zararın kardeşidir. Bunların hiçbirisine çok üzerinde durmamak lazım. İşimize devam edip yolumuza devam ediyoruz. Yani bizim iş hayattaki baktığımız mesele bu şekilde. İlla çok büyük bir kar edelim gibi bir şeyimiz de yok. Bakın ben defalarca dedim ki madencilik konusunda herkes uyguladıktan sonra vergiler artırılmış, devlet hakkı artırılmış. Bunlar benim için önemli şeyler değil. Önemli olan bizim önümüzü tıkamasınlar. Biz Türkiye'nin yeraltı zenginliklerini yer üstüne çıkaralım.
Bugün Koza İpek grubunun yirmi yedi şirketinden üçü halka açık işlem görüyor ve milyarlarca dolarlık piyasa değerine sahip. Halka açık kısmının büyük bölümü de yabancı yatırımcılarda.
Gelişmelerle karşınızdayız sevgili seyirciler.
Akın İpek'in bir hayali daha vardı. İyi bildiği basım sektörünün yanına basın sektörünü de ekleyerek medyaya giriş yaptı. iki bin beş yılında Bugün gazetesini satın aldı. Reklam gelirleri yeterli olmadığı için ilave mecraların eklenmesi şarttı. Medyada büyüme ya uzun zaman içinde ya da satın alma yoluyla olabilirdi. iki bin sekizde Kanal Türk Televizyonu satın alındı ve kısa sürede en çok izlenen eğlence kanallarından biri haline geldi. Hemen ardından mevcut ekip ve teknik altyapıyla sıfırdan Bugün T V haber kanalı kuruldu.
Bu, grubun değerine değer kattı. Normal şartlarda çok daha büyük yatırımla gerçekleşmesi gereken bir televizyon kuruluşu, az maliyetle hayata geçirilmiş ve medya grubunu güçlendirmişti. Akın İpek, bir girişimin sadece kar olarak büyümesinin yanında şirket değerinin artmasının da önemli olduğunu düşünüyordu. İlave medya mecralarını mevcut imkanlar kullanılarak büyütmek, grubun aktif değerini katlayarak arttıracaktı. Bugün T V, seviyeli, kaliteli, her renkten, her görüşten, her kesimden insanların yaptığı programlarla dikkat çekti. Özgür ve hızlı habercilik bakış açısıyla izleyiciyi yakaladı, kaliteli program ve belgesellerle takdir topladı. Hali hazırda yayında olan Kanal Türk Radyo ve iki bin on dört yılında grubun kendi kaynaklarıyla kurduğu Millet Gazetesi ile İpek Medya, sektöründe başarının timsali oldu. Dik duruş sergileyen, gazetecilikten ödün vermeyen fikirler hemen her kesimin haklı beğenisini kazandı.
Ben şuna inanıyorum. Ben herkes düşüncelerini özgür bir şekilde birbirine hakaret etmeden oturup konuştuğu takdirde gerçek neyse ortaya çıksın. Çıkar. Gerçek ortaya çıkar. Yeter ki özgürce bunlar konuşulabilsin. Şimdi orada bir baskı başlayınca, birisi bizi dövmeye başlayınca, hakaretler, yalanlar, iftiralar ortada dolaşmaya başlayınca işin tadı kaçmaya başlıyor. Bakın hatırlarsınız ben ilk Kanal Türk'ü aldığımız zamanlarda dedim ki arkadaşlar lütfen her düşünceden, her dünya düşüncesinden arkadaşlarımız bulunsunlar, düşünceni özgürce konuşsunlar, biz de bir şeyler öğrenelim. Yani çünkü onların hayata bakış açısıyla benim bakış açım arasında fark olabilir. Ama inanın ben de hakikaten birçok şey öğrenmişimdir farklı dünya, dünya görüş açılarından bakıldığı zaman. Ne olur bu şekilde konuşsak, dertlerimizi birbirimize ve düşüncemizi paylaşsak, ortaya gerçek neyse çıksa. Bizim medyamızda ben desem ki arkadaşlar yalan haber yapın. Bunu yapabilecek bir arkadaşımız var mı? Zaten öyle bir arkadaşımız varsa biz tamamen konuttan çıkmışız demektir. O medya grubunun kapanması gerekir. Yalan olduğu ortaya çıktı, hadi hata yapılmış diyelim. Tekzip edildi. Ortaya çıktı, haber yaptığınız kişiden atlanmış, görüş alınmadı. Bunu bile bile yalan yapacak kimse var mı bizim medya grubumuzda? İşte bu olması gerektiği şekilde kardeşim. Bizim bütün diğer sektörlerdeki faaliyetlerimiz gibi ne iş yapıyorsan bunun sınırı, çerçevesi şudur. Mesleki etik kurallarınız neyse o çerçevede hareket edin kardeşim. Bakın sizin imkanlarınız farklı. Arkadaşlarımız elinde kalemleri var, sizlerin program yapma gücü var. Farklı insanlara hitap ediyorsunuz. Şimdi burada önemli olan şey şudur. Ne imkanın olduğundan çok imkanları nasıl kullandığınız önemli kardeşim.
Siz bu imkanları sadece kendi şahsi menfaatiniz için mi kullanıyorsunuz? Yoksa görevinizin gerektiği gibi yerine getirip başkaları için veya görevinizin gereği kamusal görevinizi mi yapıyorsunuz? Bir süreden beri var. Şöyle var. Yani tabii bir şey tarafından, kesim tarafından mesela örnek olarak medyadan vereyim. İşte şu arkadaşlarımızın işte çıkması, isim listeleri. Ya ben şimdi yapı olarak insanları düşüncelerinden dolayı işten çıkartacak birisi değilim. Ya gerçekten değilim. Bunun sürdürülebilirliği olmaz.
Yani siyasi çevrelerden gelen telkinlerden bahsediyorsunuz.
E tabii siyasi, e tabii şimdi oradan, oradan başlıyor. Zaten bu bir sır değil. Yani bu zaten bütün medyanın içerisinde bulunmuş olduğu bir şey. Şimdi bir yazar bir şey yazdığı zaman beni beni aram, ben aranıyorum mesela. Ben ya ben diyorum ki bunu yazan ben değilim. Bunu yazar yazar yazarımız nihayet itibariyle bir köşesi var, yazar, bir kendisi bir yazar. Kaldı ki ben müdahale etmem, etsem de zaten ettirtmez. Ettirmemesi gerekir. Haysiyetli insanlar. Bizim grubumuz yaklaşık beş bin kişinin görev yaptığı bir grup. Çok farklı sektörlerde de faaliyetlerimiz var. Biz e, ticari hayatıma başladığım günden bugüne kadar yaklaşık otuz yıldan beri ne etrafındaki insanların dinini, dilini, ırkını, hangi siyasi partiye gönül verdiğini, hangi siyasi partiye oy verdiğini bilmem, merak etmem, sormam. Bizim buradaki hiçbir arkadaşımız da birbirininkini bilmez. Biz birlikte yaptığımız işi düzgün yapmaya çalışıyoruz, düzgün yapıyoruz. Hakikaten yaptığımızı da e, uluslararası yarışmalarda ortaya çıkan ödüllerde bunu zaten gösteriyor. Şimdi bizim grubumuzun e, en büyük kriteri ahlaklı olması, insan olması ve işini düzgün yapması. Bunun dışında başka bir kriterimiz yok. Yani biz e, meslek hayatımızın başından beri ben neye inanıyorsam onu söylemiş birisiyim. Ne doğruysa onu yapmaya çalışan birisiyim. Demin dedim hayat geldi geçiyor. Ya dönüp baktığın zaman ya doğru olmadığını bile bile, yalan olduğunu bile bile bir mesele evet öyle, öyledir, değildir deyip yalan söyleyecek bir hayat yaşayacak halim yok. Yarın ölüp gittiğim zaman dönüp, yani beni hatırlayan, hatırlayan insanlar da ya bak o zaman şöyle yapmıştı veya böyle yapmıştı deyip hatırlanmak da istemem. Yani bugün yarın utanacağım bir şey yap, yapmam. Öyle bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Etrafımdaki ailem de böyledir. Yani o tip hayat yaşamaya çalışıyoruz.
Akın İpek'in bir başka hayali daha vardı. Sanat ve sosyal bilimler alanında eğitim veren bir üniversite kurabilmek. Bu hayaline iki bin on bir yılında kavuştu. Ankara'da kurulan İpek Üniversitesi, farklı branşlardaki eğitim kadrosu, devasa stüdyolarıyla Türkiye'nin ilk ve tek Sanat ve Sosyal Bilimler Üniversitesi oldu. Matbaa, madencilik, gıda, enerji, eğitim, sigorta, sivil havacılık, lojistik, inşaat, medya ve turizm. Koza İpek Grubu on bir sektörde faaliyet gösteriyor. Özellikle madencilik, holdingin günden güne büyüyen dinamosu. Koza Altın İşletmeleri, Türkiye'de çıkan altının üçte birini üretiyor. Ayrıca Koza Altın, Türkiye'nin tamamı yerli ilk ve tek şirketi olma özelliği taşıyor. Koza İpek Holding, kamuoyunda hızla büyüyen bir şirket olarak algılandı. Fakat yaklaşık yetmiş yıllık tarihiyle sabırla adım adım ilerleyen zorlu bir süreçten bugünlere nasıl gelindiği pek bilinmedi ya da pek anlatılamadı. Holding buralara amiri, memuru, işçisi, ofis boyuyla birlikte geldi. İnsana verilen değer onlara babadan yadigardı. Bunları yaparken hayır hasenat işlerinden hiçbir zaman vazgeçilmedi. Ankara'da memleketleri olan Kahramanmaraş'ta ve ülkenin diğer topraklarında okullar, yurtlar, camiler açıldı.
Hiçbir şeye aldırış etmeden kim ne derse desin el ele vererek vatanımız için biz Allah rızası için çalışmaya devam edelim. Bunun için çok dua ediyorum. Buna çok ihtiyacımız var.
Son yıllarda sadece grup olarak, holding olarak ve diğer grup, şirket grubumuz olarak vergileri ödedikten sonra iki yüz, iki yüz otuz milyon T L'ye yakın sosyal projeler kapsamında yardımda bulunmuşuz. Bunun içerisinde Ramazan paketlerinden tutun, camilere kadar, İmam Hatiplere kadar, devlete verdiğimiz okullara kadar var. Son iki yıl içerisinde sadece Milli Eğitim Bakanlığı'na on milyar liraya yakın okul yapıp hediye etmişim. Milli Eğitim Bakanlığı'na hediye etmişim. Ve diyorlar ki yok bunu vergiden düşün. Düşmüyorum kardeşim. Ben bunun yüzde seksenini net paramdan ödüyorum. Onun yüzde yirmisi zaten mevzuat gereği düşüyor. Ama yüzde seksenini devlete okul yaparak devlete armağan etmişim. Ve o armağan derken demişim ki geçmiş yıllarda biz hani bir karınca misali veya işte bir serçe misali az da olsa nerede olduğumuzu gösterelim, devletin yanında olduğumuzu gösterelim diye biz okullarımızı yapıp devletimize armağan ediyoruz demişim. Bir ülkede bütün kurumlar çökse, hukuk ayakta kalsa o ülke ayakta kalabilir. Bir ülkede bütün sistemler ayakta olsa, hukuk çökse o ülke ayakta kalamaz. Biz hangi dünya görüşüne sahip olursak olalım, kim olursak olalım, bugün ve dün olduğu gibi yarın da sahip çıkmamız gereken en önemli müessese hukuk müessesesidir. Siz bugün insanları paralel olarak mı suçluyorsanız hukuken bunu ortaya koymanız lazım. Bugün insanları herhangi bir örgüt üyesi olmakla mı suçluyorsunuz? Bunu ortaya koymanız lazım. Keyfi olarak insanları ne, herhangi bir şekilde imtihan edemezsiniz. O da suçtur.